Bilgisayarımız üzerinden kartuş test sayfası alma ya da kartuşların bakımını yapma, kartuş kafası temizleme işlemleri için bilgisayarımızda kurulu olan programımızı çalıştırıyoruz. Burada açılan sayfada tahmini mürekkep seviyelerini görebiliyorsunuz. Renklerinin seviyesi, şu an siyah kartuşun seviyesi. Bu bilgisayarın program vasıtasıyla yazıcıdan almış olduğu tahmini seviyelerdir. Net rakamları vermemektedir. Burada yazıcınızın bakımı kısmına tıklayıp açılan sayfada test sayfasını buradan bu şekilde manuel olarak alabiliriz. Dilerseniz tıkalı kartuşların veya sorunlu renk veren kartuşları temizlemek için bu programı kullanabilirsiniz. Etkili bir yöntemdir. Çünkü kartuşları içten dışa mürekkep püskürtmesi sağlayarak temizliğini yapar. Tavsiye ettiğimiz etkili bir yöntemdir. Bir tıklayalım örneğin bunu. Şu an yazıcıya komut gönderildi ve kafa temizleme işlemi yapılıyor şu an makine içerisinde. Şu an makineden gelen sesleri duyuyorsunuz. İçeride kartuşları temizlik işlemi yapıyor. Yoğun miktarda mürekkep püskürterek tıkanıklığı giderme işlemi yapıyor kartuşlar üzerinden. Ve bize test sınama sayfası vererek işlemin sonucunu gösterecek. Evet, yazıcı baskı özellikleri adı altında bir test sayfası verdi bize. Gördüğünüz gibi tüm renkleri ve siyahı gri tonlu olarak vermiş. Üzerinde İngilizce olarak açıklamalar var. Bu renk değerlerinde herhangi bir değişiklik, bir sapma varsa kartuşumuzda tıkanıklık var, problem var demektir. Bu durumda ikinci düzey temizlemeye geçebiliriz yazıcı üzerinden. Ekranımıza dönelim. Temizleme tamamlandı. Baskı kalitesi iyi görünüyorsa bittiye tıklayın. Şu an gayet iyi fakat olmadığını düşünelim. İkinci düzey temizlemede daha fazla mürekkep harcayacaktır. İçten dışa doğru püskürtme yaparak. Bunu tıklayalım. Diyelim ki baskı kalitemiz iyi değil. Tekrar bu işlemi yapmak istiyoruz. Yine bilgisayardan komut gönderildi. Yazıcımız tekrar çalışıyor. Şu an kartuşu içten dışa doğru yoğun bir püskürtme yaparak kanalların açılmasını, tüm nozul kanallarının sağlıklı çalışması için her iki kartuşu da şu an temizlik işlemi yaptırıyor ve bize gene bir test sayfası çıkartacak. İşlem bitene kadar bekliyoruz. Evet, şu an ikinci test sayfamız çıkıyor. Aynı test sayfasını ikinci defa yoğun temizleme yaparak çıkarmış oldu. Dilerseniz buradan bu manuel olarak test yazıcı sınama sayfasını dilediğimiz zaman dilediğimiz şekilde bastırabiliriz. Şu an tıkladığımız zaman baskı kalitesi tanımlama bilgileri yazdırıyor diyor ve yazıcıdan yine test sayfasını bu şekilde basıyor. Dolum sonrası herhangi renklerde bir sorun yaşadığınız zaman test sayfası çıkartarak buradan analiz edebilirsiniz.